Yok yok yok.
Çok teşekkür ederiz.
Ha ya bu gelirsin.
Böyle bir öğlen yemeğinde hep beraber buluştuğumuz
Evet.
Peki.
için.
Değil mi?
Teşekkür ettik.
Evet. Sevgili Muhtarlar Dernek Başkanım ve sevgili muhtarlarımız, yol arkadaşlarımız, beraber yerel yönetimlerde görev yaptığımız değerli arkadaşlarımız. Önce bugün bu Muhtarlar Günü'nü kutlarım. Muhtarlar Günü'nde öncelikle tek dileğim sağlık, sıhhat. Özellikle önce ülkemizin, tüm İslam aleminin ve tüm dünyanın şu koronavirüs belasından kurtulması tek büyük dileğimiz. Daha rahat eski günlerdeki kadar samimi ve kucaklaşabileceğimiz, konuşacağımız günleri diliyorum. Ancak tabii tüm dünyayı etkisi altına aldı. Sadece Tekirdağ değil, Türkiye'yi değil. Bu farklı bir olay. Sabahleyin bir yerdeydik, sabah erken. Orada da söyledim bunu. Yani ilk defa dünyada camilere giremedik. İbadet, toplu ibadet yasaklandı yani. Bu böyle bir hastalık yok. Onun için zor günlerden geçtiğimiz işin önemini bilmenizi istiyorum. Ancak bu demek değildir ki hizmetler aksayacak, hizmetler yürüyecektir. Şimdi biz bir çalışma başlattık. Daha Tekirdağlı muhtarlardan başlamadık ama diğer ilçelerdeki muhtarlardan muhtarlarımızı beşerli gruplar halinde davet ediyoruz. Bütün sorunlarını dinliyoruz. Bundan sonrası için ne yapacağız? Onların raporlarını istiyoruz. Daha şeye başlamadık. Sonunda ilçe bittikten sonra tüm ilçe muhtarlarına bir araya geleceğiz. En sonunda bir muhtarlar çalıştayı yapacağız. Yani bu arada biraz zaman da kazanmış olacağız. Şimdi arkadaşlar şunu bilin. 2020 yılı yerel yönetimler açısından başarılı bir yıl değil. Doğal olarak başarılı değil. Çünkü 13 Mart'ta başlayan pandemi, yani bu hastalık mücadele halen devam ediyor. 8 ay olmuş. Ama 8 ay, bu 8 ay belediyelerin, yerel yönetimlerin en yoğun bir şekilde hizmet ettiği aylardı. İşte Mart'ta başlayıp Ekim'de biten aylardı. Ama biz buradan tam faydalanamadık. Demektir ki 2021, 2022, 2023 bütün bu 2020'nin kayıp hizmetlerinin yapılacağı yıllar olacak. Bu nedenle de muhtarlarımızla beşerli gruplarla toplanıyoruz. Onların gelirken köyü veya mahallesi ile ilgili ne talepleri varsa onları getiriyor orada. Orada bize ait olanlar, ilçe belediyesi ait olanları ayıklayıp sonra ilk bir araya geldiğimiz toplantıda bunları bilgisayar ortamında ekranda size göstereceğiz. Ve yani bu size verdiğimiz sözler ve sizin dolayısıyla vatandaşa vermiş olduğunuz sözlerin hepsi yerine gelecek. Bundan şüpheniz olmasın. Ama bazen de insan istese de bazı şeyler olmuyor. Ancak şunu bilmenizi istiyorum.
Ben büyükşehir olarak onu kötü aldım, bunu kötü aldım, inkar devraldım, bunu demem. Ne benim, ne de ilçe belediye başkanlığı, ne de sizlerin hiç şikayet etme hakkımız yok. Kimse bizi zorla bu mekama oturtmadı. Kimse bizi zorla otur bu görevi yap demedi. Biz kendimiz istedik. Kendimiz istediğimize göre de vatandaşlar her talebine yerine getireceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Şu anda Büyükşehir bütün gücüyle ve bütün ekipmanlarıyla hazır durumda. Bunu yapacağız ama o yani dün daha işte mesela Keski'de en büyük proje dairesinde bir korona olmuş. 30 kişiyi evine gönderdik. Koca grubu kapatmak zorunda kaldık. Yani biraz dikkatli de olmak zorundayız. Özellikle sizler sevgili muhtarlarım, yani çok fazla ben de öyle ama iç içesiniz. Bu iç içe olma durumunda da mutlaka maskenizi takın, çıkarmayın. Ne olursa olsun karşınızdakinin hepimizin ne olduğu belli değil. Geçen gün bir belediye birliğinin konuşmacıydım orada. <coughs> Ekrandan konuşuyor. Orada bir doktor dedi ki yani bu adam korona hastası dedi. Gezip duruyor ama bir şey belirtisi de yok üzerinde diyor yani. Onun için bulaştırıp duruyor. Bizim çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Ama şunu bilin. Bu mücadele, pandemiyle mücadelede Büyükşehir belediye başkanları, muhtarlarımız üzerine düşen görevi fazlasıyla yaptılar. Bu başarının da bugünkü Tekirdağ'daki başarıda hepinizin payı var. Çünkü Tekirdağ bu pandemi mücadelesinde %35 daha önde diğer illere göre. Oysa avantajı dezavantajlıydı. Pandeminin merkezi İstanbul'a bir saat, burada Avrupa'ya bir saat mesafede Tekirdağ. Ve duyulur duyulmaz bütün yazlıklar, işte Sultanköy, Yeni Çiftlik, Ereğli, bu tarafta Kumbağ, Barbaros ve o tarafta Şarköy, Hoşköy, Mürefte doldu. Ama ona rağmen güzel mücadele edildi. Onun için bu mücadeledeki vermiş olduğumuz desteğe onlara hepimiz gurur duyacağız ama bu yapacağımız çalışma özellikle 2021'den itibaren çok hızlı bir çalışma dönemine gireceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Ama sadece şu kadarını söyleyeyim. 2150 kilometre yol ağı var Tekirdağ'ın. 2150 kilometre. Bu göreve geldiğimiz zaman büyükşehir olarak bunun sağlam olanı 450 kilometre. Yani ana yollar dahil buna. Ama onun dışında 1700 kilometre yol gerçekten uzun zaman kullanılmış. Yani nasıl olmuş? Bir kış geçmiş, çukurlar oluşmuş. Muhtar gitmiş, il özel idaresinden birini bulmuş veya il genel meclisinden bir yama yapmış, gitmiş gelmiş. Yolların artık alt taban malzemesi kalmamış arkadaşlar. Yani yoldaki sıkıntımız bu. Yoksa asfalt dökersin. Günde böyle güçlü asfalt şantiyemiz var yani. Günde istersen 20 kilometre asfalt dökerim. Ama dökmek o değil. Artık yolların doluluğu kalmamış. Onun için biz bugüne kadar yapmış olduğumuz şu ana kadar 1350 kilometre yolun hepsine en az 50'şer santim taban malzemesi koyduk. Şimdi Şimdi birçok yerde devam edeceğiz yine. Şimdi bir Karansı'da taş ocağını da açtık. Oradan da malzeme taşıyacağız. Bundan sonra biraz daha işimiz daha iyi olacak. Bizim sözümüz söz size. Siz de bize güvenerek vatandaşa söz verin. Ama yapacaklarınızı, bir taleplerinizi görelim. Oradan da ona göre ne yapacağımızı biz size söyleyelim, siz de ona göre söyleyin. Bu nedenle tekrar muhtarlar gününüz kutlu olsun. Güzel günler olsun inşallah. Her şey daha güzel olacak. Bundan şüpheniz olmasın. İnşallah.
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 Sağ olun.
Hadi. Bu arada da konuşmak isteyen, söz almak isteyen konuşsun. Hazır bir yandan da yemeğimizi yiyelim. Bu yemek talebi de benden gelecek bu Sayın Başkanımın. Bana gelecek ki saat öğlen saati. Öğlen saati geldim ben şimdi köye geldim. Öğlen saati sen beni bırakır mısın? Evet.